İbrahim Karagül. Ne oldu Zayed? Afrin ve Libya'dan sonra Karabağ'da da kaybettin. Arap-İsrail normalleşmesi adı altında Basra Körfezi'nden Kızıldeniz'e kadar olan bölgede Türkiye karşıtı bir eksen kuruldu. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Bahreyn, Mısır rejimiyle İsrail ve A B D'nin dizayn ettiği bu eksen, Birleşik Arap Emirlikleri Muhammed bin Zayed ve Suudi Veliaht Muhammed bin Selman üzerinden pazarlandı. Birleşik Arap Emirlikleri bölgemizdeki Türkiye düşmanlığının adresi haline getirildi. Muhammed bin Zayed, coğrafyanın tamamında Türkiye ile savaşa tutuştu. Erdoğan'a ve Türkiye'ye yönelik on beş Temmuz saldırısı dahil Zayed'in nefretinin ulaşmadığı hiçbir yer olmadı. Karabağ Savaşı'nı aslında o başlattı. Suriye'nin kuzeyinde o vardı, Libya'da o vardı, Irak'ta P K K ile mücadelenin karşısında o vardı. En son Karabağ'da Ermenistan'a Azerbaycan'a saldırıya kışkırtan da oydu. Ülkemize yönelik ekonomik saldırıların içinde o da vardı. Türkiye'nin bu cephelerde verdiği mücadelede karşısında hep o ve o eksen vardı. Zayed doğrudan A B D İsrail istihbaratına bağlı çalışıyor. Batı'nın Türkiye'yi durdurma planlarının coğrafya ayağını yürütüyor. Arap dünyasını İran'dan sonra Türkiye ile de çatışma alanına sürüyor. Bütün bölgeyi İsrail için normalleştiriyor ama Arap coğrafyasını yeni çok daha büyük bir çöküşe sürüklüyordu. Zayed Suudi veliahtı istediği gibi kullanıyor. Zayed Suudi Veliaht Muhammed bin Selman'ı avucunun içine aldı. Onu bir tür kullanılmış aptal olarak sahaya sürdü. Böylece Suudi Arabistan'ın siyasi ve ekonomik gücünü de Türkiye ile savaşa sürdü. Trump'ın damadı Jared Kushner üzerinden de A B D gücünü kullanıyordu. İki veliaht ve Trump'ın damadı üzerinden bölge dizayn ediliyordu ama asıl işi İsrail istihbaratı yürütüyordu. Bu eksen Mısır'da darbe yaptı. Sudan'da darbe yaptı. Libya'da terör devleti kurmaya kalkıştı. Yemen'i korkunç acılara boğdu ve ülkenin bazı bölgelerini işgal etti. Birçok Arap ülkesine İsrail'le barışmaları için baskılar yaptı, şantajlar yaptı, tehdit etti. Hayber'de peygamber hata yaptı diyen İslam'la hesaplaşmaya girişen adam. Bu eksen Türkiye ve Erdoğan'a karşı bütün terör örgütlerini harekete geçirdi, besledi, büyüttü, Türkiye'ye saldırttı. Sadece Irak ve Suriye'de değil, Türkiye içinde de terör saldırıları yaptırdı. Bu eksen İsrail aşırı sağ ve A B D'li Şahinlerin İslam'la savaş doktrinini üstlendi. Normalleşme adına İsrail istihbaratı ellerine ne verdiyse onu uyguladı. Kudüs'ü İsrail'e sattı. Mekke ve Medine üzerinden pazarlıklar yaptı. Hayber'de peygamber hata yaptı dedi ve İsrail'e tazminat ödenmesini istedi. Kudüs Müslümanların ilk kıblesi değildi bile diyebildi.
Bu eksen İslam medeniyetini, kültürünü, siyasi iddialarını toptan reddediyor. Bu iddiaları mirası savunan herkese savaş açıyor, yeni zulüm düzenleri inşa ediyordu. Onlara göre Trump kullanışlı aptaldı. Öyle bir bağımlılık gösteriyor, öyle aşağılık uygulamalara imza atıyorlardı ki Arap coğrafyasını Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ikinci kez Batı'ya hediye ediyorlardı. Yeni bir vesayet, sömürge düzeni kuruyorlardı. Bu eksen Birinci Dünya Savaşı'nda kurulan İsrail cephesini yeniden kuruyordu. O dönem İngiliz saflarında duranları bugün A B D İsrail saflarında topluyordu. O dönem Türkiye ile savaşmışlardı, bugün de cepheyi Türkiye'ye karşı kuruyorlardı. Trump da onlar için kullanışlı aptaldı. İstediklerini en kaba haliyle yaptırıyorlardı. Kudüs'ü İsrail'in başkenti yapma planı Trump'ın bu aptallığı üzerine kurgulanmıştı. Suudi veliahta ezik aptal diyen adam Suudi Arabistan'ı parçalama planları yapıyor. Ama bu eksen zayıftı, zor tutunuyordu. İsrail tazikleriyle ayakta duruyordu. Türkiye'ye karşı ayakta kalamaz, Türkiye'yi durduramaz, sınırlayamazdı. Çünkü Türkiye büyük bir siyasi geleneğin mirasçısıydı. Karşısına çıktıkları her yerde onları eziyordu. Zayed Suudi Arabistan'ı parmağında oynatıyor. Suudi veliaht üzerinden istediğini yaptırıyor ama bir taraftan da Muhammed bin Selman'a güvenmiyor. Onu takip ettiriyor, İsrail istihbarat aparatlarıyla dinliyor, ona aptal ezik diyordu. Suudi Arabistan bu eksen için sadece paravan olarak kullanıldı. Aslında oyun Suudi coğrafyası üzerinden kurgulandı. Irak ve Suriye'den sonra ilk yıkım Suudi Arabistan'da olacaktı. Dağıtılacak ülke orasıydı. Öyle Suudilere dikte edildiği gibi tehdit Türkiye'den ve İran'dan gelmiyordu. Tehdit Muhammed bin Zayed ve İsrail'di. Yıkım oradan gelecekti. ERDOĞAN-KRAL görüşmesi ne anlama geliyor? Yumuşama olur mu? Şimdi Riyad yönetimi bu durumu ne kadar kavrayabilecek göreceğiz. Ancak Trump gittikten sonra Suudilerin durumun vehametini kavramaları için bir fırsat oluştu. Veliaht Muhammed bin Selman dizginlenirse, Zayed'in elinden kurtarılırsa bütün coğrafyayı mahvedecek bir çılgınlığın önüne geçilebilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Suud Kralı Selman arasında cumartesi günü yapılan telefon konuşması bir fırsat, bir normalleşme oluşturabilir mi? Olmalı. Riyad yönetimi Türkiye'yi düşman bellemeye artık bir son vermeli. Buna Türkiye'den çok kendilerinin ihtiyacı var. Bekleyip göreceğiz. Türkiye doğudan kuşatılacaktı. Hesap buydu. Bu eksen yürümez. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri İsrail ekseninin Zayed'in kontrolsüzlüğünün Riyad tarafından er geç algılanmasını ummak zorundayız. Yoksa Basra Körfezi ile Kızıldeniz arası büyük bir felakete tanık olacak. Bu eksen yürümeyecek. Türkiye karşıtı bu cephe ayakta duramayacak.
Çok zayıf, kırılgan ilişkiler üzerine kurulu çünkü. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Zayed'in örtülü hesapları, onun arkasında İsrail ve A B D aşırı sağının örtülü hesapları bir bir ortaya çıkacak. Zayed'in Türkiye'ye karşı son savaşı Karabağ'da yaşandı. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ı Azerbaycan'a saldırtan oydu. Güneyde, Doğu Akdeniz'de ve Libya'da etkin bir varlık gösteren Türkiye, doğuda meşgul edilmek istendi. Rusya, Fransa, Avrupa ve A B D Ermenistan'a destek verecek. Türkiye köşeye sıkışacak, Suriye, Libya ve Akdeniz'de zor durumda kalacaktı. Hesap buydu. Ne oldu Paşinyan? Ne oldu Zayed? Tutmadı. Paşinyan da Zayed de yalnız kaldı. Ve Zayed, Afrin'den, Libya'dan sonra en ağır yenilgisini Karabağ'da aldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Paşinyan'a söylediği Karabağ Savaşı'nın sembolik bir sözü var. Ne oldu Paşinyan? Biz de aynı sözü Zayed'e söyleyelim. Çünkü asıl kaybeden o oldu. Ne oldu Zayed? İbrahim Karagül. Rauf Tamer. Özetlersek, Aralık iki bin beşte kuvvetli bir A B rüzgarı yakalamıştık. Sonraları o rüzgar ters esmeye başladı. Neden? Şu hükmü vermek kolay. Dış politikada Türkiye yanlış adımlar attı. E ne olur attıysa? A B ülkeleri hiç yanlış yapmadı mı? Diplomaside yanlış adımın karşılığı bu mudur? Son on yıldır uğramadığımız hakaret yok. Avrupa kendisini Avrupa yapan değerleri de çiğneyerek bizim kutsallarımıza saldırmıştır. Hala saldırıyor. Tehdit, tertip, şantaj. Her türlü üstümüze geliyor. Bu yüzden Türk halkı A B üyeliğinden soğudu ve uzaklaştı. Ama Avrupalılıktan vazgeçmedi. Soğukluk daha da derinleşmeden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başlattığı yeni hamleyi olumlu buluyorum. Ve şöyle anlıyorum. A B'ye girelim veya girmeyelim ama yerimiz Avrupa'dır. Eğer zorlama saymazsanız bir de şöyle tercüme edeyim. Avrupalılık A B'ye üyelikten çok daha değerlidir. Her partide, her kurumda, her kulüpte birer doğrucu Davut mutlaka vardır. Ama doğrucu olmadığı halde doğrucu Davut'la özenen siyaset simsarı bir profesyonel de mutlaka vardır. Bunları karıştırmayın. Eğer karıştırırsanız mahallenin derisini nereye koyacaksınız? Rauf Tamer.